İyidir efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Eyvallah, hoş geldiniz.
Türsab Alanya, her yıl geleneksel olarak düzenlenen iftar yemeğinde B T K üyeleri ile bir araya geldi. Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Alanya Bölge Temsil Kurulu tarafından iftar programı düzenlendi. Doğanay Otel'de gerçekleştirilen iftar programına acenteciler, turizmciler ve protokol katılım sağladı. Türsab Alanya B T K Başkanı Kerim Sarıkaya ve Yönetim Kurulu'nun ev sahipliğinde gerçekleştirilen iftar daveti turizm sezonu öncesi fikir alışverişinde bulunuldu. Türsab Alanya B T K Başkanı Kerim Sarıkaya ve ikinci Başkanı Kerim Yılmaz, iftar yemeğine katılan davetlilere teşekkür etti.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün TÜRSAB'ın Alanya B T K'nın geleneksel olarak düzenlediğimiz, üyelerimize ve çalışanlarına düzenlediğimiz iftar yemeğinde tüm üyelerimizle buluştuk. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Alanya Türsab olaraktan geleneksel her yıl yaptığımız iftar yemeğini vermeye düşündük. Bugüne nasip oldu. Bugün verdik. Herkesin iftarını, tuttuğu oruçları Allah kabul etsin.